Sıfırdan sosyal medya hesapları açarak bir iş kurma challenge'ı başlattım. Birinci ay sonuçları geldi bile. Hangi adımları attım, ne gibi sonuçlar var, para kazanmaya başladım mı bunu anlatacağım sizlere. Totalde üç tane hesap açtım. TikTok, Instagram, YouTube. Instagram'ım zaten vardı, üzerine devam ettim ama YouTube ve TikTok tamamıyla sıfırdan açıldı. Bu hesaplar yapay zeka ile alakalı ve adı Umut G P T. TikTok'ta aldığım bir ay sonraki sonuçlar üç bin takipçinin üzerinde. Şu an üç bin iki yüz civarlarında zaten görebiliyorsunuz. Bir tane video güzel tuttu. iki yüz altmış yedi bin civarında izlendi. Diğerleri de altmış üç ve seksen bin olarak devam ediyor. Bunların arasından tutma ihtimalleri de var ilerleyen zamanlar için. Videonun sonunda bir şey söyleyeceğim yapmak isteyen arkadaşlarımı biraz daha umutlandırabilmek açısından. Instagram hesabım üç bin yedi yüze ulaştı ama başladığım zaman iki bin yüz seksen civarlarındaydı. Yani bin üç yüz bin dört yüz civarı kişi geldi. Biraz daha yavaş gidiyor TikTok'a göre. Gördüğünüz üzere tamamıyla aynı videoları burada da paylaştım. YouTube'a geldiğimiz zaman ise yine sıfırdan kurulmuştu. bin yedi yüz ellinin üzerine geçtim takipçi olarak şu an. Fena gitmiyor videolar olarak. Şimdi bu bir ay içerisinde içerikleri ürettim, en kalitesini çıkarmaya çalıştım ama aynı zamanda reklam da verdim. Ortalama verdiğim reklam her platform için ayrı veriyorum. on bin T L civarında, yani totalde harcadığım reklamlar için. Bu şekilde tutan videolarda üç dört gün, beş gün bekledikten sonra, bir hafta bekledikten sonra o videolar ve bunlara özellikle ben hızlandırabilmek açısından reklam veriyorum. Son olarak da şu ekrana bir mesaj göstereyim. Bakın burada görmüş olduğunuz TikTok üzerinden gelen sponsorlu iş yapmak ister miyim diye bir soru daha üç bin abone olmamışken geldi bu. Yani fark ettiyseniz o kadar böyle yüz binlerce abone olmanıza gerek yok. Para kazanmaya başlamanız için bile. Bunu ilk aylık güncelleme olarak buraya koyuyorum. Bir sonraki ayda yine devam ederiz bu şekilde.